Abicim sen bizim işimizi bilmiyorsun. Başlıyoruz. Abicim sen bizim işi bilmiyorsun. Üstüne laf atıyorsun. Geçiyorsun. Laf atıyorsun. Yumruklarınla bitiriyorsun. İşin patronu ben oldum. Ağzın açık kaldı abu, abim. Artık şimdi işim bitti. Senin işin bitti. Gittin bittin. İşte ağzın açık kaldı temizleyici. Hmm, neydi ismi? Kahveci oldun işte, bitti, senin işi bitti. Gitti. Abim sen mekanın sahibi bittin. Gittin. Laf atıyordun, ne oldu? Abim geri dönüşüm. Oldu, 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 oldu. Oldu, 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 oldu. Abim sen geri dönen gülermiş denilmiş. Abim onu unuttun abim, adam deniliyordu sana. Gittin bittin, garsoncu oldun ama ben patroncu oldum. Gördün benim işimi, ağzın açık kaldı, garsoncu oldun. Sonra gittin işini buldun, yanımda elini öpeceğim dedin. Gittin, ben de ağzını yumrukladım. İşte bitti.